Bazı insanlar bu dünyaya kötülük yapmaya değil, iyiliği hatırlatmaya gelmişler. İşte kırılsa da, ihaneti görse de saf kalan o özel ruhlu dört tane burcu. Bir numarada balıklar. Onlar bu dünyanın sertliğine dayanamayan kırılgan ruhlardır. Herkesi kendileri gibi merhametli sanıp her defasında aynı yerden yaralanırlar ama yine de affetmekten vazgeçmez. Ve iki numarada koçlar. Bir çocuğun masumiyetiyle yaşarlar. Öfkeleri saman alevi gibidir. Sevgileri ise bir volkan gibidir. İçlerinde zerre kötülük barındırmazlar. Ne hissediyorlarsa gözlerinde o okunur. Oyun oynaması asla bilmezler. Ve üç numarada yaylar. İhanete uğrasalar bile hayata gülümsemeye devam eden. O yorulmaz iyimserler kötülüğün varlığına inanmak istemezler. Çünkü onların dünyasında dürüstlük her şeye kutsal. Ve son olarak bir burcum var ki dört numarada yengeçler. Kendi kalplerini parçalayıp başkalarının yarasını saran gizli kahramanlar. Hiçbir karşılık beklemeden sadece saf bir sevgiyle bağlanırlar. Onların sezgisi aslında taşan şefkatlerindendir. Bu dünya bazen çok acımasız olabilir ama onlar hala çocuksu bir inançlı iyiliğe tutunuyorlar. İşte ihaneti bilmeyen, sevgiyle yaşayan, kalbi dünyaya fazla gelen dört saf ruhlu burçlarımız. Sizin burcunuz listede var mı? Eğer varsa yorumlara yazabilirsiniz.